Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize selamlar, sevgiler. Bugün güzel bir hamur işi tarifim var. İster börek deyin, ister poğaça deyin, pamuk pamuk, tel tel ayrılan harika bir tarif hazırladım. Umarım sizler de bu tarifi kaydeder ve denersiniz. Yiyen herkesten tam puan alacak bu lezzetli tarife buyurun hemen geçelim. Yumuşaklığını sizlere bu şekilde göstermek istiyorum. Yapımı da hiç zorlayıcı değil. Buyurun hemen başlayalım. Kasemizin içerisine bir paket instant mayayı alalım. Üzerine bir yemek kaşığı dolusu toz şeker ilave edelim. 2 su bardağı ılık su ilave edeceğiz. Kullanmış olduğum bardak klasik 200 mililitrelik su bardağıdır. Suyun mutlaka ılık olmasına özen gösterin. 1 çay bardağı da sıvı yağ ilave edelim. 2 adet yumurtanın akını içerisine, sarısını da üzerine sürmek üzere ayıralım. Malzemelerimizi güzelce karıştırıp mayamızın biraz aktifleşmesini sağlayalım. Daha sonra azar azar un ilave ederek yumuşacık bir hamur yoğuracağız. Unu mutlaka kontrollü ekleyin. 5,5-6 su bardağına yakın un kullandım. Ama markadan markaya bu miktar değişkenlik göstereceği için mutlaka azar azar ilave edin. Hem bu süre zarfında da mayanız harekete geçmeye başlayacaktır. Hamur işiniz daha güzel olacaktır. Azar azar un alarak yumuşak, neredeyse ele yapışan bir hamur yoğuracağız. Bakın hamurun kıvamını görüyorsunuz. Oldukça elastik bir hamur, asla sert değil. Eğer sert bir hamur yoğurursanız dilediğiniz yumuşaklıkta bir hamur işi elde edemezsiniz. Mutlaka yumuşacık yoğurun. Hamur toparlandıktan sonra daha 2-3 dakika yoğurma işlemine devam edin. Üzerine çok hafif un serpiştirip kasemizin ağzını kapatalım ve odasında 1 saat kadar mayalanmaya bırakalım. İçi içinde soğanlı bir harç hazırladım. Arzu ettiğiniz harçla bunu yapabilirsiniz. Bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Soğanlı harçla gerçekten de güzel bir lezzet olmuştu. 3 adet büyükçe soğanı yarım ay şeklinde doğradım. Üzerine bir fincan kadar sıvı yağ ilave edip kavurmaya bıraktım. Bu arada birazdan hamura süreceğimiz 125 gram margarini de tavaya aldım, erimeye bıraktım. Daha sonra altını kapattım. Soğanlar karamelize olduktan sonra bir tatlı kaşığı dolusu domates salçası ilave edip salçanın kokusu çıkana kadar birkaç dakika kadar kavurdum.
Bu iç harç gerçekten de çok güzel oluyor. Böreklerde, poğaçalarda kullanabilirsiniz. Muhteşem bir lezzetti. Hemen üzerine tuzunu, baharatını ilave edeceğim. Damak zevkinize göre çeşitlendirebilirsiniz. Ben bir çay kaşığı kadar tuz, bir miktar da pul biber ilave ettim. Bu sırada da hamurum mayalanmıştı. Bakın gördüğünüz gibi hamurum iki katına çıktı. Elimi çok az bir sıvı yağla yağladım ki hamur elime yapışmasın. Görüyorsunuz hamurun ne kadar da güzel köpük köpük kabardığını. Şimdi mayalanma sırasında içerisinde oluşan gazların çıkması için şöyle bir dakika kadar yoğurup hamurumuzu toparladık. Daha sonra tezgahı unlayalım. Hamurumuzu güzel bir daire şekline getirip 20 eşit bezeye ayıralım. Bezelerim hemen hemen küçük bir mandalina boyutunda oldu. Arzu ettiğiniz büyüklükte ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde bezelediğiniz zaman 20 adet büyükçe boy poğaça veya dediğim gibi börek elde etmiş oluyorsunuz. Bezeledikten sonra üzerini temiz bir örtüyle kapatmayı ihmal etmeyin. Tabanı da mutlaka unlayın beklerken, çünkü mayalanma işlemi gerçekleşecek. Zemine yapışmalar meydana gelebilir. İlk bezelediğiniz hamuru önünüze alın. Unlayıp merdane yardımıyla açmaya başlayın. Bu teknikle gerçekten de çok nefis hamur işi elde ediyoruz. Puf puf da kabarıyor. Gerçekten de çok güzel oluyor. Mutlaka kaydedin. Hamuru büyükçe bir servis tabağı boyutunda açalım. Gördüğünüz gibi ne çok ince ne de çok kalın olacak şekilde açtık. Üzerine bir fırça yardımıyla az önce eritmiş olduğumuz oda ısısına gelmiş olan yağdan sürelim. Her tarafını güzelce yağlayalım. Daha sonra videoda gördüğünüz gibi karşılıklı kenarları katlayıp üzerine tekrar fırça yardımıyla yağ sürelim. Bu kez de karşılıklı kenarları katlayalım ve iç harcını yerleştirip videoda gördüğünüz şekilde karşılıklı kenarları birleştirerek kapatıp kare bir form verdiğimiz poğaçaları yağlı kağıt serili veya yağlanmış fırın tepsisine yerleştirelim. Gerçekten de lezzeti muhteşem bir poğaça oluyor. O kadar yumuşak, o kadar lezzetli ki çocuklarım yemeye doyamadı. İlkini hazırladıktan sonra ikinci bezeyi aldım. Unlayıp büyükçe bir servis tabağı boyutunda açtım. Fırça yardımıyla eritmiş olduğumuz yağdan sürüyoruz. İki kenarını karşılıklı olacak şekilde kapatıp tekrar yağ sürelim.
Karşılıklı kenarları içeriye doğru katlayıp bu şekilde kare bir form verdikten sonra iç harcını yine koyup sıkıcı olacak şekilde kapatalım. Peynirli bir harç kullanırsanız bu kapatma işlemini sımsıkı olacak şekilde yapmaya gayret gösterin. Patatesli, peynirli, kıymalı istediğiniz iç harçla bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Tepsiye yerleştirdikten sonra birazcık bastıralım ve hepsini hazırladıktan sonra tepsi mayası için 15-20 dakika kadar üzerini örtüp bekletelim. Bütün poğaçalarının şeklini verdim. 15-20 dakika kadar da tepsi mayasını aldılar. Üzerine ayırmış olduğum yumurta sarılarından güzelce sürüyorum. Bu arada fırınımızı da 180 derecelik alt üst ayarda açalım. Önceden ısıtılmış fırında pişirdiğimiz zaman bu tarz hamur işlerimiz çok daha güzel kabaracaktır. Çok daha yumuşak olacaktır. Yumurta sarısını sürdükten sonra üzerine bir miktar haşhaş serpiştiriyorum. Susam veya çörek otu serpiştirerek de hazırlayabilirsiniz. Poğaçalarımızı artık fırında pişmeye gönderelim ve nar gibi olduğu zaman fırından çıkartalım. Şu an fırından çıktılar, gayet sıcaklar. Sizlere ilk hallerini göstermek istiyorum. Puf puf kabarmış durumdalar. Tadı, lezzeti de o kadar güzel ki defalarca bu tarifi yapacağıma eminim. Yapması da gerçekten de çok keyifli bence. Hala çok sıcakken sizlere poğaçamın iç dokusunu, dışını, her tarafını göstermek istiyorum. Aklınızda hiçbir soru işareti kalmasın. Soğanlı iç harcıyla da gerçekten farklı ve oldukça lezzetliydi. Mutlaka kaydedip deneyin derim. Yumuşacık, kat kat lezzetli poğaçalar yaptık bu tarifte. Umarım sizler de dener beğenirsiniz. Kanalıma abone olup yorum ve beğeniyle bana destek olmayı unutmayınız. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.